Kendi çocuklarının da madende çalışmasını ister misin?
Belimin kırıldığını duydum. O andan sonra bayılmışım.
Arkadan ben bir ağırlık hissettim. Vücudum olarak. Bilincim kapalıydı zaten.
Tabloya baktığınız zaman orada yüzlerce insanın e, plakasını görüyorsunuz, ismini görüyorsunuz. Her birinin hayatı bir romandır.
Taşeron da olsa güzel bir parası vardı. on iki yıl sonra emekli olacaktı. Bizim güzel hayallerimiz vardı. on yedi ayda bitti.
Buradan göç edip başka mesleklerde yapabilirdik ama biz bu mesleği seçtik, yer altında çalışıyoruz.
Biz madenciyiz. Bunun içinde ölüm de var, kalım da var.
Biz birbirimizin psikologluğunu yaptık yani bir noktada. Ne ilaç ne psikolog hiçbir şey, şey yapmadık. Biz birbirimizin psikologluğunu yaptık.